Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Az sonra oynanacak Gaziantep FK Fenerbahçe maçı öncesi kısa bir özetle tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Bu dev mücadeleyi kim kazanacak? Gaziantep FK Fenerbahçe'mizin yenilmezliğine son verebilecek mi? Bu konuları maç öncesi kısa bir analizle sizlerle paylaşmak istedim. Antep'te hava güzel, atmosfer güzel, kadrolar her iki takım için hemen hemen belli oldu. Bu maçta kimilerine göre az farkla da olsa ben de biz Fenerbahçeliler için maçın kesin favorisi Fenerbahçe diyorum. Tabii ev sahibi Gaziantep FK'nın da kendi evinde gol bulabildiğini de düşünmemiz gerekiyor. Ben maçın orta sahada geçeceğini, orada bir mücadelenin, savaşın olacağını ve orayı kazanan takımın da maçı kazanacağını düşünüyorum. Kadro genişliğimiz, kadro zenginliğimiz ve kaliteli oyuncularımızdan dolayı orta sahayı kendi elimizde tutup kanatlardan gol arayacağızdır. Tabii ciddiyeti, disiplini ve mücadeleyi bırakmayalım. Çetin bir maç olacak, sert bir maç olacak. Çok kartlar görebileceğimizi düşünüyorum. Gol atmak için çok şut çekmemiz gerekiyor. Uzaktan şutlar, kanatlardan ortalarla gelmemiz gerekiyor. Yani ben güzel bir maçı olmasını bekliyorum. Skor olarak her iki takımın da gol atabileceğini göz önüne alarak Fenerbahçe'mizin bir veya iki farklı skorla maçı galip bitireceğini düşünüyorum. Yani benim tahminim 2-1 veya 3-1 diye sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de tabii tahminlerinizi yorumlarınıza yazabilirsiniz. Daha iyi analizler için abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni de atarsanız tabii ki sevinirim. Hepinize iyi seyirler. Maç sonu yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.